Korkma, korkma sönmez bu şafaklarda yürüyen al sancak. Sönmeden yurdumun üstüne tütene sonacak o benim milletimin. Yıldızı parlayacak o benim, bir o benim milletimindir ancak. Çatma kurban olayım, çevreni ey nazlı hilal, kahraman ırkıma bir güne, bu şiddet bu celal sana olmaz öngüren. Kanlarımız toprağa ayaktadır, hala milletimin istiklal.
Rahat.
Sayın Müdürüm, saygıdeğer öğretmen arkadaşlarım,
Evet çocuklar, sessiz. Çocuklar. Çocuklar, sizi bekliyoruz.
değerli velilerimiz ve sevgili öğrencilerimiz, Büyük Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün ebediyete intikalinin 78. yıl dönümü münasebetiyle toplanmış bulunuyoruz. Mikrofonla konuşmak, bir topluluğa seslenmek zordur. Ama bazı insanlar bu iş için yaratılmıştır. Kendisine mikrofonu çok yakıştırdığımız ve 10 Kasım'larda bizi konuşmalarıyla duygulandıran görsel sanatlar öğretmenimiz Saniye Urhun'u davet ediyorum huzurlarınıza.
100. Yıl Mehmetçik Ortaokulu ailesi. Hepinizi saygı ve sevgilerimle selamlarım. Tarifi olmaz bazı sevgilerin. Dünyalar kadar seviyorum dersiniz, yetmez anlatmaya. Boğazınıza düzülür sözcükler, yutkunursunuz defalarca. Günlerden 10 Kasım, saatin ise 9'u 5 geçmesini hiç istemezsiniz. Sonra iyi ki, iyi ki dersiniz. Adam gibi bir adamı bize bağışlayan Yaradan'a şükredersiniz. Yaptıkları kadar topluma kazandırdıkları değerler kalır günümüze. Dahi birini anlamak ve anlatmak için yaşanmış onun anılar rehber olur hepimize. Bu yüzden sizlerle paylaşmak istediğim anılar var izninizle. Kurtuluş Savaşı'nın yıllarında Afyon'a bağlı Emirdağ ilçesinde geçiyor ilk anımız. Emirdağ Kaymakamı Kamuran Bey, kaymakamlık binasındaki odasında elinde tuttuğu telgraf metnine bakarak kara kara düşünmektedir. Altında Mustafa Kemal'in imzasını taşıyan bu telgrafta ordu için gerekli olan malzemeler yer almaktadır. Yiyecek, giyecek, hayvan, silah yapımında kullanılacak upuzun bir listedir elindeki.
Dünya Savaşı'nın izlerini daha üstünden atamayan, yorgun, bitap düşmüş, hiçbir şeyleri kalmamış bir halka bunu nasıl söyleyecektir? Ellerinde ne varsa %40'ı ordu için istenmektedir. Tam o sırada köyün yarı deli, yarı yarım akıllı diye tanınan kişisi Battal, paldır küldür kaymakamın odasına girer. Beyim, beyim, söyleyeceklerim var der. Kamuran Bey, Battal, şimdi sırası değil, bak daha mühim ve önemli işlerim var deyince Battal, tamam işte beyim, ben de bu yüzden geldim der. Kamuran Bey Battal'ın ısrarlarına dayanamaz. Söyle bakalım hadi ne diyeceksen der. Duydum ki kurulacak ordu için her bir şeycikler lazımmış. Beni bilirsin beyim, öyle çok bir şeyim yoktur deyip bir çift yeni yıkanmış yün çorapla bir çift çarığı kaymakamın masasının üzerine bırakır. Bunları da gönder beyim. Benden çok Mustafa Kemal'imin askerlerine lazımdır der. Ve yalın ayak odayı terk eder. Kamuran Bey Battal'ın arkasından gözü yaşlarla onu seyreder. Pencereye yaklaşır, köşeden kasaba halkının eşeklerin sırtlarına yükledikleri malzemelerle binaya yaklaştıklarını görür. İşte Mustafa Kemal'i anlamak akıl işi değil, yürek işidir. O halkının yüreğindeki yerine böyle sahip olmuştur. Mustafa Kemal demek özgürlüktür. Mustafa Kemal demek çağdaşlıktır. Mustafa Kemal demek kardeşçe, barış içinde yaşamaktır. Bu yüzden Mustafa Kemaller ölmez, ebediyete kadar yaşar. Yine bir yurt gezisinden dönen Atatürk'ü Ankara Garı'nda yanına koşarak yaklaşan bir genç durdurur. Ona sıkıca sarılır, ellerini öper, sonra ağlamaya başlar. Atamız neden ağlıyorsun çocuk deyince, atam sizi dünya gözüyle gördüm ama kim bilir bir daha ne zaman görebileceğim, onun için ağlıyorum der. Atatürk çocuğa, çocuğum bunun için üzülmene gerek yok ki, her aynaya baktığında ben oradayım. Çünkü sen de bir Atatürk'sün der.
Her gün aynaya bakıp binlerce kez şükrediyoruz. Yaptıkların, bıraktıkların, kazandırdıkların için. Bıraktığın namus, bıraktığın vatan namusumuz, ilkelerin yolumuz, gözlerindeki mavi sonsuzluğumuz olsun. Kaygılanma çocuk, herkes bir gün ölür diyorsun ya, kaygılanmıyoruz. Yüzlerce, binlerce, milyonlarca Atatürk olup geliyoruz. Saygılar.
Öğretmenimize teşekkür ediyoruz. Bir yolcu geçen yıl bu saat gurbete çıktı. Yaşlarla geçirdim ben o gün yolcumu erken. Ufkumda onun varlığı sönmez bir ışıktı. Sönmez bir alev kaldı hayalimde giderken. Sen Atatürk'sün adlı şiiri okulumuz 5 sınıf öğrencilerinden Zehra Naz Turan okuyacaktır.
Sen Atatürk'sün. Kar yağar, yağmur yağar, yalın yalın saçlarına. Biz sıcak odalarda üşürüz. Sen üşümezsin taş başlarında. Kuşlar gelir, kuşlar geçer önünden. İnsan dolu dört yanı. Toplanır toplanır bayram yaparız senin gölgen altında. Rüzgar eser, saçlarını dağıtmaz. Yağmur yağar, gözlerini çürütmez. Bizimle birlikte yaşarsın. Seni kimse unutmaz. Bir sönmez ışıksın yolumuzda. Bir güçsün, kuvvetsin kolumuzda. Sen üşümezsin. Sen yorulmazsın. Gökler kadar büyüksün. Sen ölmezsin, unutulmazsın. Çünkü sen Atatürk'sün.
Evet çocuklar, biliyorsunuz bu anma töreni, anma törenlerinde alkış olmuyor. Acımızdan dolayı alkış yapmıyoruz, tamam mı?
Seni duyuyorum yılların ötesinden. Kan ve ölüm kokan soğuk mevzilerde. Halkın ve bağımsızlığın erkekçe direnişi. İnönü'den, Sakarya'dan, Kocatepe'den. Atatürk adlı şiirimizi 5. sınıf öğrencilerinden Ali İpek okuyacaktır.
Sen Atatürk'ü tanımazsın çocuğum. Ne insandı o, ne insandı. İzmir'e gelişini görseydin, ne şanlıydı o, ne şanlıydı. Benzerdi sana bana, bizim gibiydi eli ayağı. Ama bir yol baksaydın yüzüne, için sevgiyle dolardı. Vapura binebiliyorsak dilediğimizde, sokakta geziyorsak hür, iyi bak dört yana, Atatürk'ün aklı görünür. Arı Türkçe konuşuyorsak, Türkçe düşünüyorsak bugün, her işimizde onun gücü, büyük öğretmeni Türk'ün. Halkımızın arasından, halktan davul vurur, dengi dengine. Dünya rastlamış mıdır Atatürk'ün dengine?
Hepinizin bildiği üzere okulumuzda 2-9 Kasım tarihleri arasında bir haftalığına Atatürk fotoğraf sergisi açtık. Şu anda o fotoğraflar aşağıda ayaklı panolarda zaten görüyorsunuz. Bu sergiyle birlikte bir de Atatürk Anı Defterimiz bir hafta boyunca sizlerin duygu ve düşüncelerinizi yazmanız için açık tutuldu. Biliyorum ki hiçbir öğrencimiz bu deftere yazarken bunu bir yarışma olarak düşünmedi. Hatta bazılarınız yazılarının altına isim bile yazmadı bunun için. Bütün yazıları okuduk. Hepsinde ayrı ayrı duygulandık. Sevgili çocuklar, ama güç olsa da hepsinin içinden 7B sınıfı öğrencilerinden Sultan Sude Şahin'in yazısını burada okuması için seçtik. Alkışlarınızla demeyeceğim artık ama onu alkışlamayalım şimdi, biliyorsunuz anma töreni. Kendisi yazısını okumak üzere buraya davet ediyorum.
Atam, yıkık dökük uçurumun kıyısından dönerek bir ülke yaratan, kendi hayatını hiçe sayarak insanlara umut ışığı olan yüce liderim. Sen gökyüzünde parlayan ışığım, geçmişim, geleceğim, aydınlığımsın. Seni seviyorum çünkü bize bıraktığın özgürlükler ve cennet gibi vatanım için. Seni seviyorum çünkü bize karanlıktan aydınlığa çıkarttığın için. Senin yolundan sonsuza kadar ilerleyeceğime ant içerim, huzur içinde uyu ata.
Evet, arkadaşınız onun defterini gösteriyor sizlere. Sultan Sude Şahin hediyesini vermek üzere 7B sınıf öğretmeni Nuray Şadiye Kaya'yı buraya davet ediyorum.
Fotoğraf alalım, bir fotoğraf alalım, evet. Nereye doğru gidiyor? O kamera bu tarafta ama. Şaka yapıyorum. Evet. Burada kamera. Evet, yan çekiyor. Evet, Gülşen çekiyor şimdi. Sen devam et bu arada bence. Devam et.
Evet, bu anlamlı günde herhalde bugüne en çok yakışan hediyedir. Atatürk'ün en önemli eseri biliyorsunuz Nutuk. Arkadaşımızın okuması için ona verdik. İnşallah ona faydalı olur. Teşekkür ederiz arkadaşımıza.